Vallahi abi yayına ben 22-23'ten aşağısını almayacağım artık. Yani şu an için 22-23, 18 deyince herkes 18 diye kandırıyor zaten bizi. Abi 25 olsun ya. Yani 25 olsun. Okey mi? Dükkan kapalı açık yayın olmadığı zaman herkes gelebiliyor. Hiç problem yok. Kapı açık ama yayında 22, 23, 25'in altına almıyorum. Çünkü sürekli kaç yaşında diye düşünmeye çalışıyoruz. Yani ben de çok yoruldum o anlamda. Abi yoruldum. Vallahi yoruldum. Yani küçük düşürdüğümüz arkadaşlar da yayından sonra gelsin. Ama acelesi yok. Ya illaki yayında gelip alışveriş yapmak zorunda değilsin mesela. O anlamda şey yapabilirsin. İnşallah troll yok. Troller bitmeyecek de biz şey yapacağız artık. Biz elimizden geldiğince tedbir alacağız. Yani ama ben dışarı açıyı komple kapattım artık abi. Yayın artık üzgünüm bu şekilde devam edecek. Diğer türlü ben altından kalkamıyorum. Sabır da gösteremiyorum. Şimdi bak bugün kimse gelip beklemedi en azından. Bak çok güzel bir şey oldu. Ha gelip cama dayanıyorlar. Eyvallah sorun yok ama dediğim gibi en azından böyle daha. Köşede bekleyen yoksa kamerayı bu şekilde bırak sen de. Yok abi köşede ben full böyle kalacak. Yani full böyle bırakacağım artık maalesef.